Fransa'da Paris'in onuncu bölgesinde yirmi üç Aralık'ta üç kişinin ölümüyle sonuçlanan silahlı saldırıyı protesto gerekçesiyle olaydan bir gün sonra Cumhuriyet Meydanı yakınında toplanan terör örgütü P K K destekçileri şiddet eylemlerine karışmış, çıkan olaylarda otuz bir Fransız polisi ve bir gösterici yaralanmış, on bir kişi gözaltına alınmıştı. Terör örgütü destekçilerinin Cumhuriyet Meydanı yakınında Temple Bulvarı'nda zarar verdiği dükkanlar ile eczane, restoran ve veterinerde bu izlerin henüz silinmediği, taşları sökülen kaldırımların onarılmadığı görülüyor. Olaylar sırasında bulvardaki bir fırının kapısının zarar gördüğü, bir esnafın vitrinine "Vitrinine yaslanmayın, kırık" şeklinde uyarı yazısı astığı, bir sigorta şirketinin vitrinine ise terör örgütü P K K'nın ve elebaşının isimlerinin yazıldığı dikkati çekiyor. Bulvarda yanmış iki bisiklet de göze çarpıyor. Terör örgütünün hedefi olmaktan çekindikleri için soy isimlerini vermek istemeyen bölge esnafı ve çalışanlar dükkanlarının vitrinlerindeki tahribatın iki ila üç bin euroya mal olacağını aktardı. Seyahat acentesi çalışanı Marine daha önce neredeyse tüm bulvar işletmelerinin vitrinlerinin kırıldığı bir durumla karşılaşmadığını ifade ederek yirmi dört Aralık'ta burada yaşananları önce televizyondan öğrendiklerini kaydetti. Aynı iş yerinde çalışan Corinne de cumartesi iş yerlerinin çok ciddi şekilde tahrip edildiğini ifade ederek son on yılda ilk defa vitrinlerimiz kırıldı dedi. Corinne, Noel ve yılbaşı tatillerini kastederek bu da şu demek, bayram döneminde müşterilerin yanı sıra sigorta, Paris Belediyesi'ndeki işler ve onarımlarla uğraşmak zorundayız diye konuştu.